İstediğinizi yaptım. Benim görevim bitti.
Nasıl ya? Ulan bunlar bana verilen paraların seri numarası.
Ticari hareketlerimizi izliyorlar demek ki.
Nasıl bir dümenin içindeyiz lan biz? Nasıl bir dümenin içine düştük biz? Ha? Nasıl bir dümenin içindeyiz?
Bir çözüm bulacağız. Plan yapacağız beraber.
Selam yakışıklılar, ne haber?
Özgür abicim çok vakitsiz geldin. Bize bir iki dakika izin verir misin?
Ben anlamam. Babam git Ferhat abinle galeriye istediğin arabayı seç dedi. Yani bugün Vezirli Holding'in bir numaralı işi benim.
Özgür, şu anda seninle ilgilenemem. Halden anla. Hiç sırası değil.
Ne zaman ilgilendin ya?
Özgür, abicim biz seninle aramızda halledelim bu meseleyi.
Bence halletmeyelim abi. Hatta sen aile meselemize hiç karışma. Babam bizzat kendisi halletsin olması gerektiği gibi.
Oğlum, sen ne ara bu kadar bencil bir adam oldun lan? Ha?
Sana çekmişim demek.
Ulan bak ben senin!
Vur. Vur. Hadi onu da yap. Bir o kaldı zaten.
Özgür. Abi lütfen sakin.
Ferhat konuş şununla. Aklını başına alsın. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Tamam abi.
Ben miyim ya aklını başına alması gereken? Asıl sonra babama söyle abi.
Oğlum tamam. Sakin ol, celallenme.
Ya hep böyle yapıyor, hep kötü davranıyor bana. Umurunda değilim ki, varsa yoksa paraları, düşmanları. Düşmanlarını bile bizden çok seviyor ya.
Lan oğlum böyle bir şey olabilir mi? Sakin ol. Öyle bir şey yok. Ne seninle ne onunla ilgisi var konunun. Çok kötü bir zamanda geldin abiciğim. Hadi yürü şu arabaya bakalım.
Ya yok arabası mı kaldı abi, istemiyorum araba falan.
Oğlum hadi yürü konuşalım biraz. Hadi koçum. Hadi. Atarlı. Devrim şu an hiç müsait değilim. Birazdan arayayım seni.
Hayırdır Ferhat? Bir şey mi arıyorsun aslanım?